Herkese selamlar sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Kanalıma, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar, yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Pazar günü ben ailemle bir yürüyüşe çıktım. Sizlere onu paylaşmak istedim. Birkaç muhabbet etmek istedim. Birkaç konuda bilgi vermek istedim. Hava oldukça güzel ama soğuk. Dün gece eksi 3 derece 4 dereceye kadar düşmüştü. Şu anda güneşli bir hava var. Artıdayız. Şöyle gördüğünüz gibi kalın montumu giydim. Biraz terliyorum güneşte. Ama olsun. Kış yavaş yavaş kendi yüzünü göstermeye başladı Almanya'da diyelim. Hadi videoya geçelim sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, bu yolda daha önce videolarım vardı, görmüştünüz. Bize eve yakın bir yürüyüş yolu burası. Tarlaların arasında gördüğünüz gibi. Sol tarafım bildiğiniz tarla. Mısır ekmiş vatandaşın biri, biçmiş. Buraya buğday, arpa, her türlü hububatı ekiyorlar. Şu sağ tarafta hemen bir köy var. Bize yakın bir köy. Böyle yürüyüş yolu tarlaların arasında. Dediğim gibi hava oldukça güzel. Yürüyen insanlar da var. Şu ileride bir tane vatandaş vardı, yürüyor bizim gibi. Almanya'da sokağa çıkma yasağı var mı diye çok soru geliyor ya da bu tür yorumlar geliyor hem arkadaşlarımdan hem takipçilerden. Burada herhangi bir sokağa çıkma yasağı yok sevgili dostlar. Kısıtlamalar var. Ama o kısıtlamalar da sadece gastronomi sektöründe, yani sinema, tiyatro, müze, lokantalar, eğlence yerleri, güzellik salonları, kuaförler ve berberler değil, güzellik salonları, fitness stüdyolar kapalı. Normal okullar işlerine devam ediyor. Yani açık. İş yerlerinde herhangi bir mağazalarda, fabrikalarda kapanma söz konusu değil. Dediğim gibi insanların hayatını idame ettirmesini engel olmayan iş yerleri kapalı. Ama şurada şöyle bir sorun var tabii. Orada çalışanlar, o işletme sahipleri de zor durumda. İşin de öbür bir boyutu var. Ama salgın durumda yapacak başka bir şey de yok. Ama herhangi bir sokağa çıkma kısıtlaması ya da yasak söz konusu değil.
İşte bir evde iki aileden en fazla 10 kişi buluşabiliyor. Sokakta çok sayıda buluşmaya müsaade edilmiyor. Bunun gibi önlemler şu anda yürürlükte ve bunların biraz daha sertleştirilip uzatılması söz konusu. Bu arada aşıyla ilgili olumlu gelişmeler var Almanya'da. Almanya merkezli BioNTech firmasının sizlerin de bildiği üzere Türk kurucuları Uğur Şahin ve eşi tarafından bir aşı bulundu. Bütün dünyaya ilan edildi. Önce %90'ın üzerinde etkili olduğu söyleniyordu. Son açıklamalardan sonra 3. faz deneylerinden sonra %94 ya da 95'in üzerinde aşının koruyuculuk sağladığı söyleniyor şu anda arkadaşlar. Aşı önümüzdeki aydan itibaren dağıtıma başlanacağı söyleniyor. Bu Noel tatili dedikleri Almanların Weihnachten denilen 24 Aralık'tan önce dağıtımına başlanacağı söyleniyor. Ki son 1-2 aydan beri bildiğim kadarıyla Almanya'da eyaletler aşı merkezleri kurma çalışmalarını başlattı. Yani aşılamanın nerede yapılacağı, hangi personellerin yapılacağı organize edildi. Yani en kısa sürede aşılamaya başlanılacağı söyleniyor. Ama bu aşılama tabii işte BioNTech'in bulduğu aşılama bir değil iki uygulama olacak diye söylüyorlar. Bir aşı vuruluyorsunuz. 2 ya da 3 hafta sonra sanırım ikinci bir uygulama almak zorundasınız. Bakalım bu salgını ne kadar engelleyebilecek bu aşı. Bu ve buna benzer aşılar. Herkes merakla bu aşıları bekliyor ama aşı çare olabilecek mi? Bence en büyük soru da o. İnşallah olur. Bütün dünya bu nalet virüsten çok kötü bir şekilde etkilenmiş durumda sevgili arkadaşlar. Pardon. Ama geçenlerde ben bir haber okudum. Mesela Avustralya'da şu anda virüsü yendikleri söyleniyor. Ama Avustralya'nın şöyle bir güzel özelliği var. Bir kıta ülkesi, istedikleri zaman ülkeyi, kıtayı tamamen kapatıp giriş çıkışları engelledikleri takdirde kontrol altına alabilmeleri mümkün. Ama Avrupa'da, Türkiye'de böyle bir kısıtlamayı, kapatmayı yapmanız uzun süreli çok mümkün değil açıkçası yani. İşte Mart'ta, Nisan'da, Mayıs'ta denediler. Bayağı rakamlar düşmüştü ama mecburen ekonomi açısından, insanların sosyolojik yapılar açısından Haziran'da bir rahatlamaya gitti Avrupa ve Türkiye ama sonuç tekrar ortada. Ne diyelim? İnşallah aşı, bu kısıtlamalar tekrar faydasını gösterir.
Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Bahsettiğim gibi Almanya'da belli bir kısıtlamalara gidildi. Ama bu işte sadece gastronomi sektöründe, eğlence sektöründe oldu. Herhangi bir fabrika, firma, iş yerleri kapanmadı. Bunu ekonomiyi düşünerek herhalde zaten kısıtlamaya gidiyorlar. Arda biraz sesini kısabilir misin oğlum müziği? Biliyorlar ki öyle bir kısıtlamaya gittikleri takdirde ekonomi çıkmaza girecek. Bizler de şimdilik herhangi bir işlerimizde bir aksama, kısa çalışma gibi bir durumumuz söz konusu değil. Bizim iş bildiğiniz üzere işte büyük firmaları çalışabilirliğiyle alakalı bir şey. Özellikle Mercedes'in, Porsche'nin çalışması bizim de işimize geliyor. Eğer onlar kapanırsa, eğer onlar kısa çalışmaya giderse maalesef biz de kısa bir çalışmaya girmek zorundayız. Ama şimdilik öyle bir şey söz konusu değil. Çok şükür ben ve ailem bilim insanlarının devletteki işte gerekli organizasyonların söyledikleri kurallara uyuyoruz. Elimizden geldiği kadarıyla akrabamız olsa kontağı minimum seviyeye çekiyoruz. Maskesiz dolaşmıyoruz. Hijyenimize dikkat ediyoruz. Hatta geçtiğimiz hafta cumartesiydi. Benim oğlumun sınıfından değil de haftada bir defa buluştukları bir sınıfta bir çocukta pozitif çıkmıştı korona. En son salı günü beraber olmuşlar. Cumartesi akşam bize telefon geldi. Çocuğun cuma günü test sonucu gelmiş, pozitifmiş. Ama pazar günü, pazartesi günü dediler önce karantinaya girecekler. Hani 14 gün ne olur olmaz ama bir hafta geçti. Herhangi sınıfında bir belirti olmadığı için, çünkü maskeyle sınıfta, onu da söyleyeyim, burada okulda öğrenciler sınıfta öğretmenler maske takma zorunluluğu var. Herhalde maske takmaları bulaşmayı engelledi. Herhangi bir belirti olmadığı için hiçbir çocukta ve öğretmende karantinaya girmediler ama bir hafta yok, 3 gün yine evde kaldılar. Sonra normal çarşamba günü okullarına devam ettiler. Burada sistemi o şekilde ayarladılar. Okullarda işte bir çocukça çıkarsa o sınıfı karantinaya alıyorlar ya da okulda çok sayıda olursa o okulu karantinaya alıyorlar. Ama kesinlikle hiçbir okulu kapatmıyorlar şimdilik. Evet sevgili dostlar, burası da şöyle bir köyün yanında hemen futbol sahası yapmışlar. Çok da düzgün değil, dört dörtlük değil ama çocuklar burada oyunlarını oynuyor. Şurası hemen bu köyün şurası kreşi. Burası da oyun, ne derler ona, oyun parkı. Arda da yorulmuş, oturuyor. Ne haber Arda? İyi misin?
Hı hı.
Teşekkür ederim çok uzun süre konuştuğun için. Seni hep merak ediyorlardır belki, videolarda hiç görmediler ama o da oğlum Arda. 13 yaşına girdi geçtiğimiz ayın 11'inde. Okula devam.
Evet arkadaşlar, yani işin açıkçası kısacası bizde her şey yolunda, herhangi bir aksilik şu anda hem sağlık yönünde hem iş yönünde bir sıkıntımız yok. Videolar ara ara geliyor, kusura bakmayın. Geçen videomda söyledim, bu dünyanın da bizlerin içinde olduğu bu korona belası bazen motivasyonumuzda böyle düşüşlere sebep olabiliyor. Bir de açıkçası arkadaşlar, abone sayımız aşağı yukarı 3700 kişiye ulaştı ama kendi videolarımızı kendi abonelerimiz izlemiyor. Yani 3700'ün yarısı izlese yine insan mutlu olur ama maalesef o rakamlara bile ulaşamıyoruz son videolarda. Ha, bunda belki videoların kalitesizliği olabilir. Ben çünkü dediğim gibi konularda çok iddialı değilim. Herhangi bir YouTube'da yükselme, işte çok abonem olsun gibi bir şeyim de yok, endişem de yok açıkçası. Bunu biliyorsunuz hepiniz. Bu işi neden yaptığımı da, hangi amaçla yaptığımı da daha önceki videolarımda açıklamıştım. Bir insana yardım edebiliyorsak, bir insan hayatına dokunabiliyorsak, ona yol gösterebiliyorsak bu bizler için, benim için çok mutluluk verici. Elimden geldiği kadar Almanya yaşantısına ait bilgileri, görüntüleri sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Yani benim yapabileceğim bu. Benden daha fazlasını beklemek, ne bileyim çok kaliteli böyle Action'lı videolar beklemek biraz hata olur. Benim kanalım daha çok bilgilendirici, Almanya yaşamına ait olayları anlatan, biraz da Almanya'ya gelmek isteyen ya da buraları doğayı sevenler için yön veren videolar oluyor açıkçası. Birkaç soru vardı. Hemen kısaca aklıma gelmişken onları cevaplayayım. Bir arkadaşımız benim yaptığım mesleğin tam Almancasını sormuş. Fahrer. Yani ben bir şoförüm arkadaşlar. Mesleğimin Almancası bu. Herhangi başka bir şey yok. Bildiğiniz şoförüm. Yani bir minibüs kullanan, sandviç dağıtımı yapan bir şoförüm. Almanca öğrenmekle ilgili bir arkadaşımız bir yorum yapmıştı. Vallahi Almancayı kursa giderek öğrenebilirsiniz. Bir de arkadaşlar Almanların içinde çalışarak, Alman toplumunun içine karışarak Almancanızı öğrenebilirsiniz. En basit yöntemi bu diyebilirim sizlere. Evet sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, bu bugünlük sizler için şöyle tadımlık video olsun. Almanya'nın genel durumu hakkında sizlere bilgi vermek istedim. Biliyorum sizler de Türkiye'de bu beladan müzdarip durumdasınız. Türkiye'de de rakamların, hastaların giderek arttığını duyuyoruz, görüyoruz. Allah en kısa sürede bütün dünyayı bu beladan kurtarır inşallah. Ama dua etmenin yanında hayatımızdan biraz fedakarlıklar da bulunmak zorundayız. Bu iş fedakarlıkta bulunmayınca çözülecek gibi gözükmüyor. Dediğim gibi hep birlikte bütün dünya olarak el ele, bütün insanlık olarak el ele verirsek inşallah atlatabileceğiz. Kısa video oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kısa pazar yürüyüşümüzü sizle paylaşmak istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın sevgili dostlar.